Bu videoda Stumble Guys'ini oynayacağız. Bu kostümü çıkardım. Mikrofonu biraz daha yaklaştırayım. Heh, bu kostümü çıkardık. O yüzden bir video yapayım dedim. Zaten bir tanesini yapmıştım. Şimdi birini daha yapacağım. Bir dakika bekleyin, ekranı böyle yapayım. Yönü kilitli. Tamam. Oynamaya başlayalım arkadaşlar. Sesim gelecek. Zaten dereceye gireceğim. Oyna. Başla. Mikrofon zaten ağzımın dibinde. Sesim iyi geliyordur inşallah. Sesim geliyordur inşallah ya. Hadi yavaşla. Aha. Bu haritada biraz kötüyüm ya ben. Abi. Of abi öldük ya. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yeni maça geçelim. Çık ya, çık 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 çık. Dereceli oyna. Bu ya odayda. Aha. Oyuncular bekleniyor. Nefes alayım. Sesim nasıl geliyor bu arada? Onunu. Bayağı açtı sesi. Az açalım. Sonra sesim gelmiyor.
Telefonumu düşün bırak.
Aha, tam kafasına. Nasıl kafalı bir diz. Sigarayı patladı. Sigara patladı.
Ver qoy telefonu qırağa.
Oyun diye ama bir dakika gözə video çəkirəm. Geç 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 geç. Of, bu ne lan? Of, öldüm ya. Çok bayağı geldi ya.
Hüseyin.
Geçelim yine.
Gəl bəri. Tez ol. Hayda. İşığı da söndür.
İnşallah güzel gideriz.
Söndür işığı.
Beklerken biraz nefes alayım. Hadi blok dash verdi mi? Yes yes yes, blok dash blok dash. Çok seviyorum ya bu haritayı. Kendi tuzağıma düştüm ya. Yumruk atma ya. Geçtik. Geçemeyeceğiz galiba. Uy, ne yaptım ya ben? Geçtik yine.
Öldüm ya. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kazandı. Martin Game. Oyunu kazandı. Hiçbir şey olmaz. Abi önceki videoya bakın ya abi. O videoda çok güzel olmuştu. Bir dakika bekle, kulaklığı çıkarayım. Kulaklığı çıkardım. Diğer maça geçelim. Şimdi ne çıktı? İki dakika ayarlayayım dedim zaten. Biraz ses, biraz sesimi çoğaltayım ki biraz sesi artırdım. Ne çıkacak ya? Bak ne kadar sevinirim. Şu olmaz lavalandı. Güzel lavalandı. Dans ediyorum zaten biraz. Hoşuma gidiyor biraz. Öldük lan. İki dakikada nasıl öldük ama. Olmadı. Yeniden başlayacağım. Eksi yirmi hiçbir şey olmaz. Ver Allah'ım ver. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor? İnşallah videoyu beğenirsiniz. Bu arada Mobizen'in nasıl üstünde simgeyi değiştirdiğimi sorarsanız söylerim. Filigran'da. Söyleyin size söyleyin. Filigran falan. Ben reklam izleyerek yaptım. Kim geçerse oradan. Şimdi Güzel geçtik ama. Güzel. Güzel geçiyor ama. Yine aradan geçtim yine. Abi bir öldüm ya. Gittim ya. Hiçbir şey olmaz. Çok güzel. Hmm, videomu ne kadar istiyorsanız yapacağım ya. Siz isteyin yeter. Kaç dakika yapayım ya ben. Bazı şeyleri ayarladım ve artık on beş dakikadan çok dakikalarda da video yapabiliyorum. on beş dakika bir saniyede bitireceğim, bakalım olacak mı? Hiç denemedim, ayarlamadım falan. Stumble Guys. Siz de yükleyin, I D verip oynayalım. Odalar falan açık. Yorumlara yazarsanız Stumble Guys I D'nizi ya eklerim. Belki vaktim olursa eklerim ve oynarız. Bu harita çok güzel. En çok sevdiğim haritalar gelecek. Güzel. Of, ne yaptın ya? Niye atıyorsun onu ya abim? Bir de Türk ya. Abi niye attın ya onu? Bayağı iyi gidiyordum. Bu arada isteyenleri videoya alabilirim. Artık YouTube'a girişimimi yaptım. Bayağı iyi hem de. Abi çabuk yap ya. Abi ben yine yapayım lan. Abi.
Mama yığın çağırın məni.
Abi niye atıyorsun ya? Sen de gittin zaten.
Deyirəm ki, yığın qurtarın çağırın məni.
Zaten sen de gittin. Niye atıyorsun beni ya? Of. Niye atıyorsun ama? Zaten kendin de gittin. Ben öldüreceğim diye. Geçelim. Öbür oyuna. Bayağı iyi gidiyoruz. Videoda bir blok dash çıksa ve yine iyi bir hareket yapsam bayağı iyi olur ya. Oldum pahalı haritalar. Ona diyorlar. Cız. Galiba blok dash çıktı. Yok, Laser Tracer. Bunu da seviyorum. En sevdiğim haritalar çıktı D C D'de hep. Bana atmayın, sizden başka bir şey. Hemen. Çok güzel, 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 güzel. Ya niye yapıyorsun adam? Niye yapıyorsun adam?
Daha sakit ol.
Yapalım. Yine iyi bir maç. Bunlar da hep bana bir şeyler atıyor ve gidiyor. Ölüyorum. Öbür videoya on like gelirse hemen atacağım yeni videoyu. Ama beğeni gelmezse belki yarın atarım. Geçelim yine Lavaland. Abi niye en sevdiğim haritalar geliyor, hep geri geliyor. Çok seviyorum bu haritaları var ya. Gittim yine. Abi çok seviyorum bu haritaları ya. Geçelim yine başka bir tura. Bekleyelim, bekleyelim.
Geçelim. Blok beş veya yine olur. Şey. Videonun dakikasını bayağı bir arttırdım artık. Biraz ben de yapayım ya, ne olacak? Hedef atıyorum bana. Her şeyi yapıyorum. Niye yaptın ya? Niye yaptın? Bekleyin, o bir tura ben geçeceğim.
Kəs səs. Dayan.
Geçelim. Öbür turu başlattım. Hadi blok deş ver. İlk blok deşte dondu. Labirent bir şey olmaz. Abi nasıl çıkacağım ben buradan? Hadi çabuk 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 çık çık çık. Of, nasıl geçtim ya bu? Abi yapma ya, ne yapıyorsun? Niye yapıyorsun abicim? Aa, öyle limonata. Niye yapıyorsun abicim? Bu kadar kalmış, ucunda kalmış yenmeğimi. Sen niye vuruyorsun abicim? Sen niye vuruyorsun bak abicim? Ben de vuruyorum da ama biraz. Şunu atınca ölünce biraz. Hiç hoşuma gitmiyor ya. Ben yapıyorum ama hiç hoşuma gitmiyor. Yeni maç başla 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 başla. Turu seçsin. Çabuk seç. Galiba bu. Aha.
Yanıma gelme. Abi, abi, abi düşme ya abi. Niye düşüyorsun? Niye düşüyorsun abicim? Hayır, limonata. Sarp bu bizim ek lan. Artık videolar bayağı dakika olsun ya. Aynen. Kaç dakika yapayım ya videoyu? Abi bayağı bir video çıksın diye. Dakikası otuz dakika edeceğim. Yapacağım da. Öyle bir şey istiyorum öyle sadece. Öyle dakikalarda bir şeyler istiyorum. Hadi bir defa blok dash ver ya. Videoda bir defa blok dash verin. Yoksa normalde hep veriyorum blok dash zaten. Videoda versen ne olur abdiye. Tam kafaya. Şu yumruk atarlardan kaçmalıyım ya. Öf, iyi geçtim onu. Güzel geçtik ha. Oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma ya. Niye kasıyorsun abi? Arkadaşlar burada ben Azerbaycanlıyım ama Türkçe konuşuyorum ki Türk kardeşlerimiz de anlasınlar. Zaten Azerbaycanlı izleyicilerim anlıyorlar Türkçeyi. Ama Türkler anlamıyorlar bizi diye. Biz de böyle yapıyoruz. Başla abicim ya. Başla başla başla. O da bulunuyor. Oyuncular bekleniyor. Hadi blok dash'te dondu. Blok dash'te dondu galiba. Uğraşla uğraşamaz. Ben de hep hangisinde donuyorsa o oluyor.
Düştük ya. Bekleyin arkadaşlar, bir dakika başlatayım arkadaşlar. Artık seçiyorlar. Seç. Blok dash ver. Lavaland. Atla, çok güzel. Atla buraya. Abi yapma yapma abi. Sen bekliyorsun zaten sen de. Abi yapma ya, yapma bir defa da abicim. Ben de yumruk almak istiyorum ama alamıyorum ya. Bayağı gerekiyor. Arkadaşlar yeniden başlattım. Bu arada başlasın, bayağı iyi video çıkacak. Hadi abim bulsan odayı da. Abi bulsan odayı. Bulmuyor arkadaşlar. Videoyu bitirelim artık. Arkadaşlar video bitiyor. Abone olmayı unutmayın.